Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle arkadaşlar çok saçma bir oynuyoruz arkadaşlar. Bu saçma oyunlar birincisi. Bir dakika, saçma oyunlar oynuyorum. Bir dakika da oyunun sesi nasıl kasılıyor? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bak bak bak. Ben yapamadım. Tersime geldi, kusura bakmayın. Geçelim buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir saçmalığı var. Bekleyin siz şimdi. Kafaya kafa attım. 3 kez yapmam lazım bunu. Bir kez daha atsın. Gördüğünüz gibi böyle bir saçmalığı var. İnşallah sesim az gelmiyordur arkadaşlar. Ses baya fazla. Evet arkadaşlar. Kazandık. Evet arkadaşlar. Çok saçma. Gördüğünüz gibi. Çok saçma. Neler hadi kaldırın. Hadi be. Kaldıramak arkadaşlar. Los sözleri. Hadi. Bunu yapalım. Çok güzel bir oyun. Ama çok da saçma. Ben bunun sesini kısmak istiyorum. Ama kısamıyorum. Niye? <laughs> Kesinlikle öyle duvara. Çok hızlı gitti. Lan atamadım. Hadi bir tane daha deneyelim ondan. Böyle bu bitti. Bir tane daha oynayacağız. Ben videoyu durduruyorum. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar, bu devam ediyoruz. Şimdi de şey oyunu oynayacağız arkadaşlar. Zombi futbol oyunu oynayacağız. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, birinci bölümden başlayalım. 3. 4. bölüme kadar yapacağım, bitireceğim arkadaşlar zaten. Şöyle. Nasıl oturuyor? Heh. Şöyle bastırıyoruz. Attım. Kazandık böyle. 5. ele kadar mı oynasam ya? Hani 5. ele kadar oynayayım. Hadi 4. iyi ya. 4. ele kadar oynayayım arkadaşlar. Hadi bakayım, tamam. 4. ele kadar oynayacağım. Bu zor biraz herhalde sanırım. Şöyle be abi.
Evet. Bitti arkadaşlar. Müthiş gidiyoruz. Şimdi ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümdeyiz. Bu biraz daha zor sanırım. Şöyle, şöyle bir at. Bir fırlat. Hadi be. Üçüncü leveldeyiz. Ya bu çok zor. Şuna vurmamamız gerekiyor. Aynen. Vurmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi anladım.